İkamet izinleri veriliyor mu? İkamet izinleri verilmeye başlandı mı? Merhaba arkadaşlar, mobdekom Danışmanlık'tan Mehmet Savcı ben. Bugün 17 Ağustos 2025 ikamet izinlerindeki son durumlar hakkında kısa bilgilendirmeler yapacağım. Evet, ikamet izinleri biliyorsunuz Göç İdaresi şu an için onaylamıyor ama nadir de olsa onaylar geliyor. Peki kimlere onay geliyor? Kimler ikamet izni alabiliyor? Öncelikle buradaki deneyimizden, izlediklerimizden, yaptıklarımızdan öncelikle Türkmenistan vatandaşlarıyla başlayalım. Türkmenistan'dan ikamet izni amaçlı vizesiyle gelmiş ise, burada bir tahakkukname vereni var ise davet edenin, bunlara oturum izni şu an için veriliyor. Azerbaycan vatandaşlarımızda da biraz esneklik var. Uzatmalarda da %31, %40-50 arasında bir onay var ama geri kalanları reddediliyor. Bu değil ki herkesi onaylıyorlar. Kesinlikle böyle bir şey yok şu an için. Ama şansınızı denemek isterseniz bizden bilgi ve yardım alabilirsiniz. Bunun gibi güncel bilgileri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi, kanalda takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.